Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda yine oynayacağım. Pikler bu şekilde. Arkadaş karşı fazla, bizim ekip fazla A P hasar oldu. A P hasar oldu ya. La konuşamadım. A P dediğimde arkadaşlar büyü hasarı bayağı fazla bu arada. Karşı rakibin çıkacağı bir iki item'a vallahi var ya geçmiş olsun. Harbi Harit'i bayağı nerflediler. Yani çocuk oynayabilirse helal olsun. Başka bir şey diyemem. Kes şunu. Helal. Çok güzel. Direkt abi ilk, ilk kanı biz aldık. Büyücümüz de kaldı. Asitle de başladık. İlaç oldu ilaç. Kimde la kaldı o? Uy, bizim ekibe bak. Kanka bıraksan bana bunları hani. Benim için daha iyi malum. Vallahi Change ikide iki gidiyor. Şimdi bana şöyle bir şey alayım. Oynayalım. Kanka harita bayağı nöfrediler ya. Şu an yani Moskova gibi bir çarla delik deşik edebilir. Ama işte hangisi daha iyiyse o kazanır. Sorun da orada. Şöyle. Direkt. Ben fightlayacağım ya, şaşmayacak. Tamam. Çençe mi gerçekten sülüklük yapıyor? Hop hadi eyvallah. Da Allahu Ekber. Yamulduk değil mi biz? Yapma abi ya. Ulan var yeteneğim dönseydi var ya yok etmiştim bu arada. Yeteneğim dönmedi. Orada anormal bir şekilde kule hasarı yedim. E neyse. Yapacak bir şey yok. Abi şunu almışken bitireyim ya. Yapacak bir hamlesi kalmadı bu arada. Şu Guinevere'ye de bir çökelim. Valla bizim Esmer iyi dürtüyor. Helal. <clears throat> Oho. Şaka mı ya? Abi çocuk girdi.
Sen az önce var ya, beni mahvettin mah. Oy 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 oy. Efsane. Ya sen de. Ah be. Of, çok güzel komboladık orada. Şu an öne geçmişken meyvesini yememek de olmaz. İttirdin mi? Gir. Gir gir gir. Vur abi. Haydi herkes kendi köyüne. Artık ben red'e falan bakma vaktim geldi. Bir red met bir şeyler alayım. Şimdi tamam, fiske attın. Çok güzel. Haydi Allah köyüne. O kadar şekil yaptı, fiske attı, onu bunu attı. Sonuç hüsran. <laughs> Çarpmadı. Şaka gibi ya. Dedim belki ucu yetişir de. Yetmedi ucu. Kaplumbağa gene yukarıda. Vallahi bizimkiler aşağıya darma duman ediyor ya. Bana pek gerek yok ama. İşte Orabin'in yapacağı bir fiske ultiye büyük geçmiş olsun bu arada. Kanka ultiye altı saniye. Biraz sabır. Gir la. Lan var ya ne stun attı ya. Abi harbi şu Robin'in var ya, şu stunları mahvediyor insanı. Lan midi verdik. <laughs> Tek yiyordu. Derkene bizi montelediler. Abi çakacak bizi. Ulan Moskov, ulan Moskov. Var ya. Bak bunu yapmayacaktı işte. Bunu yapmayacaktı abi. Şimdi ben gideceğim ona karabela gibi çökeceğim. Şimdi onlar bizim midi açtı. Ben de onların midini açayım. Hop. Hadi eyvallah.
Ama bence bu beni yok eder. Yani az bir şey az bir şey can çalıyoruz da. Boş. Abi pençem yok. Bizimkilerin de oynaması gerekiyor. Eyvallah. Teşekkür ettik. Rabi hala ısrarla aşağı tutuyor değil mi? Manyak la. Vallahi manyak ya. O benim blue'umu aldı, ben de onun blue'sunu alayım. Oh yarasın. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Kaçamazsın ki. Sanki ben şurada bir şeyler gördüm. Doğru görmüş. Yok yok kalsın, vazgeçtik. Vallahi kanka ben olsam zorlamazdım çünkü hüpletme ihtimalleri yüksek. Demiştim ben. Yani adamlara Gatot falan dinlemiyorlar. Şu dille şunu alayım ya. Daha iyi olur. Karşı rakip ben birazcık da tanki. Allah aşkına Rabi. Yani bir insan ölmek için daha ne kadar zorlayabilir ki ya. Gir şuna. Gir gir gir. Bak. Yallah köyüne. Ya öyle ulti atıp da canı az olan puşlamaya benzemez bu aslan parçası. Hop sana da eyvallah. De. Alucard buraya artistik yapmaz ya bence. Bu ne yapıyor la? Deli. Aha. Uy. Harbi üçümüzden monteledi var ya. Şu olmasa yok etmişti hepimizi burada. Gatot. Yok abi yok, yemez. Belli oldu.
Yani Rabi'nin yapacağı bir ufak oyunda arkasındakilerle yok ederdiler bizi. Baba baba harita baba baba. Baba harita nasıl peşliyorlar iki tane sapık. Ulan. Gene montelendik iyi mi? Geri dönecekler. Ya vay başlarım şimdi var ya sizin de. Yemin ediyorum ya. Bunlar da amma geniş alıyor. Yemin ediyorum sanki var ya. Gerçek hayatta ölecekler ya. Bu ne böyle? Yok mu lan kimse buradan geçmiyor? Acaba ne yapar şunu öldürek. Ulan normalde sana ultiye bile gerek yoktu da. Düz vuruşla bile onu keserdim ben bu arada. Ama bakma şansına onun. Abi şöyle bir şey yapalım. Kana susamış alacağım bu arada. La bu nereden çıktı? Ana sürpriz oldu. Helal. Çok iyi abi. Takımın gayet durumu durumu her şeyi iyi. Acı az kalmış ya bence. Çıkın çıkın. Boş verin almayın. Değmez. Kanka çıkar mısınız? Dakika on ikide gireceğiz ya. O bir tane Alucard'dır keseceksiniz. Kes şunu. Çık çık zorlama. Kim öyle ölüme kafa atarmışçasına girdi? Kanka çok zorladım be. Ormancılarını kesmiştik zaten adamların. Hiç gerek yoktu bu arada. Bu arada var ya, deli gibi oynarlar. Boş ver, zorlama. Abi adamlar bak, tek kişi, üç kişi bir kişi araya alıyorlar, kevgire çeviriyorlar. Sen niye zorluyorsun ki?
Bak şimdi Esmer'e. Bak şimdi Esmer'e ne yapıyorlar. Lan! Yapma be! Harbi mi ya? Hadi onu da kes. Helal. Çok güzel abi. Tamam. Şimdi karşıdan kimse kalmadı. Ama adamlar Lord'u aldılar işte. Orada cam basma süren birazcık daha iyi olabilirdi var ya. Efsane olacaktı. Hasarın dozunu birazcık da aslında hasardan daha çok bekleme süresi ne bir deneyelim bence. Ondan sonra duruma göre bir hasar deneriz. Kanka çık. Çık çık çık. Zorlama. Bana doğru sür. Gel kanka. Adam bana doğru sürmüyor. Bana doğru hepsini çekse var ya, atlayacaktım üstlerine bu arada. Çekmeyi tercih etmedi ama çocuk. Uy. Anne. Çık çık çık. Çökün abi. Attı. Oy kaçtı. Tamam tamam. Kanka işlemiyor işlemiyor. Adamlar üç beş kişi giriyorlar sana. Vurur sürekli hasar. Hero'ları hepsi. Hepsi sürekli hasara dayalı. Ya bir tek Kagura hani hasar zaten. Dur lan bakalım üstüme atlar mı acaba? Varan bir. Şimdi kendimi göstermek istemiyorum ama her harekelce ne yin alıyor çıkarman lazım. Tamamdır. Yakalarsam öperim. Moskova buradaymış. Moskova'nın yerini öğrendik. Adamlar aşağıda ya. Çöktüler çocuğa.
Onu oyundan sildim de ben. Kısa bir süreliğine. Abi Alucard oynayacağım. Biraz geri çıkın. Abi bak işte bak şu saçmalıktı. Bu gerçek anlamda saçmalıktı. E sonra Allah aşkına. Çok merak ettim sonra ne olacak? E yani. Kankam pençem yok bilginize. Yani o çocuk bir gelirse geçmiş olsun. De yok gelecek gibi de değil. Tamam gelmesin gelmesin. Çok iyi abi. Of. Moskov gelir mi acaba? Bir red için. Ha? Yoksa deflemekle mi uğraşır? Aa, seviyorum böyle oyuncuları. Kaplumbağa varken bir tane red için. Hadi bana eyvallah. Vallahi kanka düz vuruş bu ulti olsam seni yok bile ederim ben. Gerçek anlamda yok bile ederim onu. Tabii efendim. Hacı e, Metin iki falan oynamıyoruz malum. O yüzden yani maçı kazanacaksan abi her yol mübahtır. Bize de yapıyorlar aynısını. Gerçek anlamda da. Yani az buz başımıza gelmiş bir durum değil bu. Alucard nerede la? Kanka bir şu kulelere vursun. Dedim Alucard gelirse çökmesin diye bekledim de orada. Bizimkileri bitirdiler ya. Karşılıklı her takımın da eline koluna sağlık arkadaşlar. Gayet güzel maç oldu. Zevkli geçiyor ya oyunların bu aralar. Yani oyun baskısının önünde kuruyoruz. Zaten rakibi bayağı geriye düşürüyoruz. Ya bazen bizde de aynısını yapılmaya çalışıyor da kolay kolay tabii izin vermiyorum ben o duruma. Ee, ya küfür etme ya. Ee. Abi şu tarz kişileri bilerekten hop biraz uzun bir süre boyunca konuşma. Ee, umarım arkadaşlar maç hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.